Cüzdan buldum. İnşallah otobüsün içindedir. Aha durdu. Yapış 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 yapış. İyilik yaptım lan ben.
Yol kenarında cüzdan buldu, önündeki otobüsü dakikalarca takip edip sahibine ulaştırdı.
İyilik yapınca insan bir mutlu hissediyor kendini.
Cüzdanı niye cebine atmadın diyen var mı?
Var. Kötü düşünen var. Her kasada çürük elma çıkıyor. <laughs> Ama biz onlardan değiliz.
Belli ki iyi insanlar oldukça insanlık ölmeyecek. İşte tam da öyle bir görüntüydü. Furkan motoruyla giderken yolda cüzdan buldu ve ne yaptı biliyor musunuz? Sahibini bulabilmek için otobüsü kilometrelerce takip etti. Sonra ne oldu? Gelin beraber izleyelim.
Cüzdan buldum.
Hemen sağda cüzdan buldum. Dedim ki büyük ihtimalle binenlerden düştü. Takip ettim otobüsü.
Yapış yapış.
Motosiklet sürücüsü Furkan Yurttepe o andan sonra büyük emek harcadı.
Neymiş? Dur yetişeyim şuna ya. Bu otobüs nereye duracak ya?
İkinci durakta yakalayabildim otobüsü.
Aha durdu. Yapış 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 yapış. Neymiş adı? Baran Uşum. Abi biri cüzdanını düşürdü de bir sorabilir miyim? Arkadaşlar biri cüzdanını düşürmüş de Baran Uşum.
İsmini okudum. Sonra biri benim dedi. Ben de kimlikteki resmine baktım. Uyuşuyordu. Teslim ettim, çıktım.
Durakta düşürmüştün. Rica ederim. <laughs> Görüşürüz.
Karşı taraf da çok mutlu oldu. Ben de çok mutlu oldum. <laughs>
Biz şuna dikkat ettik. Sen karşı taraftan daha mutlu gibiydin sanki.
Evet, biraz öyle oldu.
Bu görüntü büyük beğeni topladı.
Rica ederim. İyilik yapınca da ne kadar mutlu oluyor ya. İyilik yaptım lan ben. <laughs> Neyse arkadaşlar, abartmayalım. İyilik ticaret değildir. Allah için yapılır ve unutulur.